Herkese Çoban Aslan'dan merhaba arkadaşlar. Evet, ikili oyun. Çarkım. Gel bakalım. Bin mi? Hadi bin bin. Yahu yüz elli mi?
Ha.
Az daha bin gelecekti ama. Değil mi?
yüz elli.
yüz elli. İyi.
Mağaza ne alacağım?
Bir şey almaya bakıyorum da. Ne alacağım ki?
Bin bin. Ha. Oo, bin gelse için. Bin.
Hı.
Ben saklambaçta kazandım.
Aferin.
Ya Roblox oynuyor. Saklambaç. Matiz bırak da şarjlı olsun.
Videodayım ben. Arkadaşlar videoda olduğumu biliyorsunuz zaten. Şimdi ikili oyun oynayacağız. Yani.
Maske alsana, maske tak.
Aa evet.
Korona var oğlum, bu korona. En iyi maskeyi tak. Siyah.
Siyah.
Oh, yakışır. Diğerini de tak bize.
Galiba e, birimize bu, birimize bu, birimize bu, birimize de bu. Tamam, olur.
İnşallah bana siyahtır. Bunu göndereceğiz ha bu videoyu. Ben biliyorum. Evet arkadaşlar. Göndereceğiz, abone olmayı unutmayın.
Kendisi seçsin bari. Yarış mı?
Yarışta bir numara.
Ben de. Hayalet bir numarayımdır o bunda bile. Hepsinde bir numarayımdır. Bir tek yarış değil. Hadi ben gider. <laughs> Ben gidiyorum. Kırmızı.
Hani yarışta iyi değildin?
<laughs> Şaka yaptım. Hepsinde iyiyim dedim ama. Yarış zamanı. Sen en kötüsüymüştün yarışta.
Bitti. Geliyorum. Ben hazırlıksız yakalandım. Hazırlıklı yakalansaydım.
Birinci olmaya çalışıyorum şu anda.
Sen... Ana.
Birinciyim. İkinci, üçüncü, sen sonuncusun. Daha iki tane yapmışsın ya.
Tı tı tı.
Ya bu galiba senin araban çok mu yavaş?
Evet.
Ve senin masken... Hayda. Maskenle bakalım. Masken galiba şey siyah.
Siyah.
Siyah mı? Emin misin siyah olduğunu?
Aha.
Evet. Bak benimki siyah. Seninki de nasılmış bak. Bak seninki.
Aha. Siyah.
Seninki beyazmış değil mi? <laughs> Hı.
Ama beyaz da güzel.
Ya bu çok zor ya. Renkleri boyama. Hiç azalmıyor sayın ama. Ben en geride miyim ya? Oo, bunları boyamamışlar. Ay bana vurdular.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben ikinciyim.
Sizin için gelsin siyah maskeli. <laughs> Ben siyah. Ha tamam tamam.
Ha, anneanne.
Arkadaşlar vallahi birinci olmaya çalışacağım ben.
Arkadaşlar.
Ya bu ne ya? Kılıçlı olsaydı kılıçlı.
Yürü yürü. Çat çat çat.
Ya bana ne vuruyorsunuz?
Alın. Çat. Çat çat çat. Muhteşem.
<laughs> Sen totemle öldürdün vallahi.
Ah.
Arkadaşlar öldü biri. İkinciyi de öldürelim. Hoppa. Üçüncü hmm, pek pek fazla bir güçlüymüş. Oho. Gel lan. Üç, ay ay. Ne yapıyorsun lan? Gel sarıl sarıl. Ya.
Evet arkadaşlar.
Beyaz maske, beyaz maske, beyaz, beyaz, beyaz maske.
Ay teyze bakalım.
Altıyım, her beş beş iki.
Şirin baba.
Hadi.
Aha.
Aha.
At, atladım yanlışlıkla aşağıya.
Aa, çek.
Ya pek çirkin oldun ya. Han abim burada.
Evet.
Evet ama burada çok çirkinsin. Şuna bak haline.
İyi.
Maske, e, masken kirlenmiştir senin. Çöpe at şunu.
Yo seninki de sipsiyah.
Yedi al. Evet tavuk koyulmuyor ki. Üç tavuğum. At at. Dört tane tavuk yap yaptım ben. Oh beşinci tavuğum.
Tavuklar.
Altıncı tavuk gelsin.
Tavuklar pişirmiş ha. Hadi.
Tavukları pişirmişim. Hacıya da çarşıya göndermişim. Da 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 rat da da rat. Arkadaşlar yanlış yere gittik biz.
Arkadaşlar.
Kazanan.
Arkadaşlar proymuş onda.
Ben yedi topladım yani.
Hazırlıksız yakalandım. Dört yakalım.
Yedi.
Ya hadi ya. Dansa baş.
Dokuz vallahi. Dokuza dokuz. Aha.
<laughs>
Hayalet.
Halet kim lan?
Hayalet iyi, iyi. Bot. Kötü hayalet. Aha kırmızı hayalet oldu. Ana.
La.
Geliyorum yanına. Geliyorum geliyorum ben geliyorum. Eş. Oğlum gelin. Gelin. Ay. Bu ne? Hemen kazandım hemen. Yes ve on ikiyim. sekizsin. Yedisin abi.
Eee bak ben bunu geçtim. Arkadaşlar.
Ben he, ben he kazanacağım arkadaşlar yani. Bu ne?
Hmm.
Oh.
Bunda taktiğim var.
Benim de. Hı, benim taktiğimi ne çalıyorsun? Eş.
Yere yere yere.
Ya yürü. <laughs>
Ana.
Abi, Hamza pizzacı da partiye götürüyor bize.
Al.
Ha ben biliyorum pizzacıdaki parti.
Öf gitsinler.
Götüreyim seni. Ben fıstık gibi biliyorum.
Ya hayır hayır. İstemiyorum arkadaşlar.
Oğlum gidelim bir arkadaşlara gösterin. Çok güzel abone olur. Aa ben neredeyim? Çıkın lan.
Abi, Hamza'dan küçük evet. Ne?
Hihi.
O hiç pembe gelmiyor ki. Pembe. Tamam pembe. Yanlışlıkla pembeye vurdum.
Yanlışlıkla pembeye vurdum.
Neden? Sen vurabilirsin ki pembeye.
Aa!
Sen pembeye vurabilirsin. Ben pembeye vuramam. Sen kendi rengine vurmazsan iyi olur.
<laughs> Kandırıyor lan beni.
<laughs> Çünkü ben pembe pembe de değmemem lazım. Çünkü pembe benim arkadaşım.
Maskem kirlendi o kadar çok. Yani benim maskeden şey maske pahalı, o yüzden çok param gidiyor. Daha tavuk tavukları. Teşekkür ederim. Gel gel. Gel bili bili gel.
Kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Gelin kuçu kuçular kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu.
Çık çık çık.
Gel kuçu gel kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Kuçu kuçu.
Gelin gelin.
Ver lan tavuğunu.
Çık.
Oh.
Tavukları da alabiliyoruz.
Ha? Hayır.
Ah.
Son bir tavuk benim be. Ve kazanan zaten benim.
<laughs> Ben beş tane.
Yine yedi yapmışım.
Ben beş tane. Benim beş tane tavuk bana yeter.
Bence de yeter arkadaşlar. yirmi bir yaptım zaten.
On üç.
Kazandım.
Adi değil. Hadi arkadaşlar bir gösteri pizzacı oynayalım. Arkadaşlar şimdi sizi partiye göndereceğim.
Ama arkadaşlar bu e, videomuz bu kadar. Herkese